Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a Kazakistan tarafından 1. Derecede Dostluk Nişanı verildi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın 10. Zirvesinde önemli kararlar alındığı gibi aynı zamanda renkli kareler de basına yansıdı. Bunlardan bir tanesi Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a Kazakistan milli kıyafetinin giydirilmesi oldu. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev, Macaristan Başbakanı Viktor Orban'a dedi ki Macarlar Kıpçak Türküdür. Kazaklar bunu bilir ve sizlere saygı duyar diye söyledi. Bunun üzerine de Macaristan Başbakanı Viktor Orban dedi ki Atayurt'a dönmek her zaman muhteşem hissettirir. Macarlar Kazakistan'a geldiklerinde özel duygular hissediyor diye cevap verdi. Macaristan ve Türk devletlerinin ilişkileri her geçen gün giderek artmaktadır. Malumunuz olduğu üzere Macaristan Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üyedir.